Evet sayın takipçilerim, bugün bir müşterimizin kafesine geldik. Biraz kendimiz hakkında feedback alacağız. Aynı zamanda biraz da coffee açmak isteyen yatırımcılar için size birazcık öğütler verecek bize. Buyurun girelim içeriye. Evet Mustafa'cığım hoş geldin.
Merhabalar abi. Hoş bulduk.
Evet, <laughs> ben hoş geldin dedim ben.
Nasılsınız?
Merhaba.
Merhabalar abi. Nasılsınız?
İyidir, teşekkürler Mustafa'cığım. Sizde ne var ne yok?
Sağ olasın. Çok şükür sağ olasın. Koşturuyoruz.
Bugün senin mekanı çekmeye geldik. Hem bizim hakkımızda biraz feedback hem de yatırım yapmak isteyen investorlar için kafe hakkında hem bizim hakkımızda hem senin işletme hakkında birazcık kısa bilgi verirsen.
Merhabalar. Aha. Hı hı. Mustafa Maslak, 23 yaşındayım. Babamla beraber bir aile yeri işletiyoruz. İşte kafe, bistro, yani kahvaltı, öğle yemeği, pancake, French tostu, böyle burger, wrap, kebabına kadar yapıyoruz. Öyle, evet.
Peki benle nasıl tanıştınız?
Vallahi ben Londra'da ev almak istiyordum. Araştırma yapıyordum bayağı. Bir anlam ifade etmiyordu. 100 bin sterlin yatıracağım. Artı üstüne 40 bin sterlin falan, stamp duty falan filan. Bir yarım sene böylece araştırdım. Çevreye, dosta, arkadaşa sordum. Dediler Süleyman Bey var. Mortgage'i daha az, interest rates daha az tabii.
Evet.
Kira getirisi daha yüksek. Süleyman Bey'le konuştuk. Ondan bir ay sonra ev sahibi oldum.
Peki bizim servislerden memnun musun orada?
Abi sen daha iyi biliyorsun. Memnun olmasaydın evimiz olmazdı yani.
<laughs> Evet. Peki insanlar coffee shop açmak isterse ne yapması lazım?
Evet.
Bir kısa bilgi verebilirseniz. Türkiye'den yatırım yapmak isteyenler bazen ev yatırımı değil de iş yeri açmak istiyorlar.
Evet. Ne yapmalar lazım? Öncelikle oturum izinleri olması lazım veya work permit, work visa bir oturum mecburiyeti var. Devletten açıyorsun kafeleri, bistroları. Mecbursun bunu almak. İşi ilminden öğrenmek daha önemlidir tabii.
Yeah.
Öyle hazırlıklı girmek bir başarıya. Kahve veya restoran sektörüne girmek isteyen arkadaşlar bence birinci bölgeye baksınlar kesinlikle. Burada hem turist var, hem inşaatçısı var, ofisçisi var, memuru var, aile yani residential'lar da var. Burada oturanlar da var.
Evet.
Yani her şekilde ticaret yaparsın.
Evet.
Çünkü turist olmasa mecbur ofisler var.
İş.
Her zaman bir ticari yolu vardır burada.
İyi lokasyon araştırması yapmak lazım. Birazcık işin ilmini de bilmek lazım.
İşi yani ilminden bilmek, beni babam sıfırken aldı. Ben hiçbir şey bilmiyordum. Kahve yapmasını dahi bilmiyordum. Gerekirse bulaşığından, gerekirse sandviç yapmasından, grill çalıştırmasından sıfırdan yüze kadar eğitti beni.
Evet.
Şu an kendisi tatilde, ben işletiyorum.
Evet. Sen işletiyorsun. İyi.
Evet, aynen dediğim gibi işi ilminden öğrenmek en önemlisidir.
Teşekkürler Mustafa'cığım.
Siz sağ olun.
Evet, duydunuz Mustafa Bey'i. Misafirperverliği için teşekkür ediyoruz. Bir dahaki feedback'imizde görüşürüz.